Sir Alex Ferguson'ın ilk aşkı hangi ünlü futbolcunun büyük annesidir?
Ya siktir ya.
Ryan Giggs.
Beckham.
Hangi ünlü futbolcunun?
Kimin annesi güzel acaba? <laughs> Nasıl bileceğim oğlum başka?
Carrick.
Nereden bileceğim?
Michael Carrick.
Ne alaka lan?
Ne bileyim böyle
Kerik düzgün çocuk diyor.
Kendi takımı takım Topçuyu tanıyor muyuz?
düz temiz yüzlü birilerini hatırlamaya çalışıyorum. Evet hoş geldiniz. Bugün futbol quizle beraberiz yine ve sorularımız olacak.
Aykut da katılacak bugün programa.
Ee, inşallah.
<laughs> bir, bir öncekinde yoktu çünkü.
Evet sizi dinliyoruz.
Kaç bir geçti?
Sayın Dış Ses.
Hadi.
Sorayım. Ortaya soruyorum.
Sen ortaya sorun kim biliyorsa o atıyor.
Ha.
Musa çok heyecanlı bu konularda.
Tamam.
İlk 15'te iyi ama.
Hemen
Cristiano Ronaldo'dan önce Manchester United formasıyla Ballon d'Or ödülü kazanan son futbolcu kimdir?
Michael Owen.
Beckham.
Bildin mi?
Ronaldo'dan önce Manchester formasıyla.
Evet.
Nistelrooy değil.
Mr. Owen yok.
Yok.
Rooney.
Beckham'ın da yok.
Rooney o değil.
Oğlum Owen değil mi?
Owen'ın var mı lan?
Şey mi ya Beşiktaş'ın hocası?
Owen var.
Olmaz.
Hayır onun da yok.
Solskjaer mi?
Onun da yok.
Yok.
Kim var? Aa şey Giggs.
Hayır Giggs'in de yok.
Scholes.
Yok onların yok. Scholes.
Oğlum kimse yok la.
Yok Scholes.
Sınırsız mı böyle cevap?
Yok bir yerde
Ya bir yerde biz pes ettik mi?
Sabaha kadar devam mı?
Tamam mevki söyle bil- söylerim.
Oğlum adam ben tanımıyorum ki.
Şey mi o zaman?
Oha!
Tekmeci?
Kotana. Ko
Cantona.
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 Cantona ama.
Cantona.
Potana kim
Kotana
Yok değil.
amına?
ile değil.
O
Cantona.
Cantona mı?
anının...
Cantona mı?
Yok oğlum çıkmadı ya.
Ferdinand.
Ne alaka Ballon d'Or alacak Ferdinand?
Ferdinand da yok.
Niye stoper oğlum?
Abi İngiliz zaten Michael Owen var sadece alan. Başka yok.
Oğlum İngiliz demedi ki ama.
İngiliz değil ki.
Nereden biliyorum bunu?
Abi ama Manchester'da oynadığı için.
İngiliz demedi.
O şimdi Ferdinand dediği için dedim. İngiliz bir tek Owen var diye.
Yok herhalde cevap.
Yok.
George Best.
Bilmiyordum.
Oha!
Oha.
Oha oğlum ya.
Oha! Sen herkese çarpar.
Best'in haberi yoktur bundan ya.
Vallahi oğlum ona sorsam ben son aldım demez yani. Hiç aklımıza gelmiyor.
Hiç bilemediniz mi yazdın?
Ronaldo'dan önce son almış.
Ne, ne yazdın?
Zor yazdım.
Evet iki.
Soruyorum. Ee, Roma'yı 2001 yılında Serie A şampiyonu yapan İtalyan teknik adam kimdir?
Ancelotti. Salladım sana.
Ya Roma'nın Ancelotti'nin ne işi var ya?
Ancelotti.
Salladım abi bilmiyorum.
Roma'yı şampiyon yapan. Hiç yok.
Evet, 2001 yılında Roma'yı Serie A şampiyonu yapan İtalyan teknik adam.
2001.
O
Mancini. Salladım.
Yok değil.
Mancini o zaman futbolcuydu oğlum sen de iyi salladın.
Yok 2001 mi?
2001 diyor ya hiç yok.
2001 diyorsun abi 20 yıl önce.
Yok.
Bende de, bende de yok.
Yok mu cevap?
Sıfır.
Yok bende de yok.
Aslında tanıyorsunuz bu ismi de.
Angelo.
Yok oğlum.
Ya büyük ihtimal teknik adamı Fabio Capello.
Aa.
Oo.
Oo biliyoruz. Lan.
Tanıdık adam.
İsim olarak tanıdık.
Ama hiç ben Ro Ro
Ayıp oldu.
Vallahi ayıp oldu ya.
Roma'yı falan hocalığını hiç bilmiyorum ya.
O kadar.
ya ne oldu?
Bileceğiniz bir şeyler sormak istiyorum da karışık olduğu için.
Ben bile
Hani olsa 2'de 0.
Sor sor.
Aa bunu bilebilirsiniz.
Oğlum yorum atamadık bırak şeyi.
Oğlum Owen'dan çok emindim ya.
Türk milli takımının ilk teknik direktörü kimdir?
Ali Sami Yen.
Aa dur dur.
Salladı herhalde bilmiyorum. Ben de Şükrü Sarı doğru mu?
Ali Sami Yen mi? He.
Ha.
Ali Sami
Oğlum diyorum
Ben bilmiyorum.
Herkes cevap verecek mi diye
Yok.
Yo yo bildikten
bekledim.
Tabi bilen tamam.
Bildiğin.
sonra evet bildi diyebilirsin.
Okey tamam.
Lan diyorum nasıl değil adam?
Oğlum ben hiç bilmiyorum.
Abi bildi. İspanya'ya 2010 Dünya Kupası ve Euro 2012'yi kazandıran bir dönem Türkiye'de de takım çalıştırmış.
Del Bosque.
Evet.
Adını unuttum. Adamı biliyorum
Vicente Del Bosque.
Ölecek yakında artık herhalde.
Ölmedi mi lan?
Ölmedi ölmedi.
Bilmiyorum.
Aragonés öldü.
Ha doğru bizimki ihtiyar öldü.
Böyle bilgileri say yay bari de ben en azından bir şey biliyormuşum.
Her yerde kaybediyoruz ya.
Böyle bir araya bir şeyler katayım.
El Clasico'da gösterdiği inanılmaz performansla Santiago Bernabeu tribün...
Ronaldinho.
Bunu okumuş mu ya?
Ama oğlum bir soruyu bir dinleyek ya.
Ne ya? Bir dakika dur.
Ronaldinho oğlum.
Alkış
Ne ne?
Alkış alan diyecek.
alan değil mi? Evet evet Ronaldinho doğru.
Oğlum bunu ama bu sorunun devamına gerek yok.
Ama bir okusun da biz de bir
Tamam okusun ya.
Gerçekten bir daha
Sen de
anlayalım.
bölme.
heyecanlan.
Evet ya.
Çağırdınız buraya kadar soru okutturmuyorsunuz.
Soruyu sordum üstünde.
Oğlum El Clasico'da kim alkışlanacak başka?
2019 yılında Copa Amerika'ya katılan Arap ülkesi hangisidir?
Katar.
Doğru.
Ha siktir.
Salladım. Ben de ben de Katar diyecektim de.
Başka Arap ülkesi bilmediği için.
Katar değil desen.
Ya Musa kalk biz ikimiz oynarız ya.
Vallahi evet.
Vallahi boşuna geldin.
Evet.
Evet.
Bu soru özellikle sana. Boca Juniors'ın maçlarını oynadığı stadın adı nedir?
Bombonera.
Hiçbir fikrim yok.
La Bombonera.
La Bombonera.
Çok güzel bir tribün olsan daha acayip tribünü biliyorum da o kadar
Ha.
Biliyorum
biliyorum.
Bir tane tribünü var.
ama tribünü biliyorum da hiç o kadar.
Premier Lig tarihinin en golcü futbolcusu Alan Shearer'ın hangi kulüpte lig şampiyonluğu yaşamıştır?
Newcastle. Ha yaşamı.
Lig şampiyonluğu yaşamıştır.
Newcastle'da oynadığını biliyorum.
Newcastle'da oynadı da başka takım var mı ki Shearer'ın?
Tarihin en golcü futbolcusu Premier Lig tarihinin şampiyonluk yaşadığı takım.
United.
Şampiyonluğu yapasın.
Fulham.
Eskilerden bir takım. Büyük düşünmeyin derken şu ana göre büyük düşünmeyin.
Nottingham Forest mı?
Lan ben diyecektim anlattım.
Yok değil.
Çıkmaz.
Ee, şey Birmingham. Değil. Po.
Fulham.
Wolverhampton.
Yok oğlum hepsini saydık oğlum.
Yok öyle
Bütün
Ne bileyim oğlum
saydım.
Premier Ligi saydık.
ya.
Eskilerden.
Aston Villa.
Leeds United. Ya eski de daha çıkmadı.
Eskilerden Leeds hala oynuyor.
Ben de en eski buydu.
Blackburn Rovers.
Aa,
Oo Tugay.
Oo.
Tugay desene herkes söyleyecek ama
Niye diyeyim Tugay ya?
orada oynamış mı onu bilmiyoruz ki ya.
Ben Newcastle filmi falan da öyleydi ya.
Ben hiç bilmiyorum.
Ben de biliyorum. Geliyor.
Meksikalı futbolcu Javier Hernandez'in lakabı nedir?
Küçük bezelye.
Portekizcesi.
Chicharito.
Evet.
Sen biliyordun bunu.
Abi bende hiç yok.
Bu, bu var oğlum bende de can adamın sırtında da o yazıyor bu arada.
Nasıl biliyorum oğlum? Hiç hiçbir fikrim yok.
E, e niye söylemiyorsun?
Ama küçük bezelden sonra bütün şeyimi kaybettim.
Odağa kaydı adam. Hep Türkçe hep Portekizce söylüyorsun.
Ben de küçük bezel... Çok hızlı söyle. Arapça da söyle.
Çalışmış mı soru?
Vallahi zorla Arapça da söyle.
Bir şey diyeceğim. Sorulara çalışmış oğlum. Yani çatır
Çalışmıştı oğlum.
Oğlum neyse adam sana
çatır cevap. Neyse en azından
Siz de
ipucu verdi.
şimdi en azından
çalışın diye boşuna demedi. Zaten ben çalıştım dedi.
He attı kardeşim çalışın dedi.
en azından biri cevap veriyor. Yani o da
Bu arada ben küçük bezelydi. Bir de sırtında zaten o forma şey yazıyor ha.
He Chicharito yazıyor.
14 numara.
ben de şu anki soruların hiçbiri yok.
Ha, aynen 14 numara evet.
O kadar yok.
Musa daha yakın tarih biliyor.
Evet ben de aynen öyle.
2020 sonrası.
Yok lan o kadar değil.
Bunu belki bilebilirsin ya. Çok 2020 sonrası değil de.
Musa yorum yapamıyor ki bilsin soruyu.
Hadi bakalım.
Alex Ferguson'ın bir maç sonrası soyunma odasına girip krampon fırlatarak kaşını yardığı futbolcu kimdir?
Bak oğlum belgeselde var.
İzlemedim ki.
Zaten belgeselin sahibi.
Aynen.
O zaman Beckham.
Ronaldo forması var.
Evet.
Hiçbir fikrim yok.
Kalk sigara
Hatta şey suratına atıyor, kaşını yarıyor.
Allah Allah.
Sende.
Bu sefer geldi geldi.
Musa'ya da bir şans verin ya.
Sardı.
2021 yılı itibariyle, bak
Heh. Tamam.
Evet.
2021 yılında değil, yılın
Tamam.
Heh.
itibariyle
Oğlum ben <laughs> IQ sahibi bir insan. Bir soruların cevabını bilmiyorum diyorum.
2-0 2-1 bak.
Türkiye'nin Dünya Kupası tarihindeki son golü hangi futbolcuya aittir?
Dünya 2021. He sonra katıldık ondan mı diyor?
Oğlum 2021'de son Dünya Kupası'nda e, ertelenen Dünya Kupası'nda gruplardan elendik ya herkesten 3'e 3'e eledik.
Oğlum biz nereye ne zaman gittik son Dünya Kupası ne zaman gittik?
Son Dünya Kupası bizim büyük ihtimalle üçüncü olduğumuz Dünya Kupası.
2002 İlhan Mansız.
O zaman o zaman İlhan Mansız var.
Hayır be. Valla benim bir Cenk Tosun diyesim var ama.
Aykut'a attık. Oğlum İlhan Mansız dedik ya.
O dedik oğlum İlhan Mansız.
İlhan Mansız.
Cenk Tosun kim oğlum ya?
Sen, sen devam et. Şey cevap sana
Bir şey diyeceğim.
Cenk Tosun Dünya Kupası'na gitmedi oğlum hiç.
Beşiktaş. Hayır. O bizim elendiğimiz
Ronaldinho'nun Avrupa'da formasını giydiği ilk kulüp hangisidir?
PSG.
Milan.
Doğru.
Aa doğru ilk Milan. Son Milan'dı.
Bravo.
Lan bildin lan.
Bilince biliyoruz kardeşim ya.
Oğlum futbol kültürü var ya başka bir seviye ya.
Bilince biliyoruz kardeşim. Ben ilgi duyduğum şeyleri biliyorum. Yapacak bir şey yok bu kadar.
Ronaldo'yu bilemedin.
Bunu abim bilir ya.
Bildim ya.
Alkışlanmayı.
Hayır sen
Bir sakin.
He.
soru söylerken okundun. Ben senin cevabına ne dedim? Alkışlanma dedim Ronaldinho deyince.
Sana helal olsun.
Mourinho Barcelona'da hangi teknik direktörün tercümanlığını yapmıştır?
Aa.
Kendisi bir Sir.
Sör mü?
Evet.
Barcelona'da. Sör.
Cevap Sir.
Sana göre sözdür o zaman.
Del Bosque falan diyeceğim.
Sir'lüğün sana göre bana göresi var ya.
Sör deyince direkt Ferguson
Bilmiyorum abi ben bilmiyorum.
Biliyordum da.
geliyor.
Sir Bobby Robson.
Evet.
Oha.
Robson'ı.
Adın, adamın adını bilmiyormuşum ben ya.
Robson lan.
Yok. Vallahi bende hiç yok.
1993'te uçak kazası geçirip tüm futbolcularını kaybeden, 2012 yılında ise Afrika Uluslar Kupası'nı kazanan ülke.
He, Tanzanya mı?
Bende bir şey vardı ya.
Hayır.
Bende Brezilyalı bir takım vardı şey.
Zimbabwe.
Hayır.
Çüş ya.
Zambiya. Öyle, o öyle boktan bir şey ya.
Ya bildiği bütün
Evet.
Zambiya.
Oğlum öyle boktan bir şey.
bildiği bütün Afrika ülkelerini sayıyor ya.
Benim bütün
Adam Katar attı tek.
O ama yani çok barizdi yani.
Ama oğlum boktan bir şey.
Takip ben o zaman fanıydım.
Ya hadi oradan ya. Bir tane Katarlı futbolu söyle ama hadi.
Katar.
Bir tane.
Hakikaten yok ya çıkmaz bir tane.
Hiç yok oğlum hiç yok.
Ulan bir tane söyle ya.
Kıvılcık forvetlerini hatırlıyorum sadece bir tane. İsmini bilmem.
2021 yılı itibariyle Dünya Kupası'nı 3 kez kazanmayı başarmış tek futbolcu.
Brezilya. Ha fut- futbol.
Futbol, Roberto yok hayır.
Ya ben de bağ gibi atayım dedim bir.
Şey. Pele.
Doğru.
Pele.
Son helal lan.
Gaza getirdim falan demiş.
İ- İkinci kez.
Carlos falan derdim ben belki.
Ama Carlos'un bir tane. Daha geçen gün gördüm.
Yoktur aynen. Carlos'un bir mi?
Bir.
Azmış lan.
2020 yılında BBC tarafından Premier Lig'de yılın 11'ine seçilen Türk futbolcu.
Söyleyeyim. Hadi.
Ben de söylerim de tahmini söylerim.
Bir tane zaten oğlum.
Ya Cengiz Ünder diyorum.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar mı? Cengiz mi?
Premier Lig Cengiz Ünder.
Cengiz ha Cengiz'miş.
Hayır, Çağlar Cengiz Premier Lig.
Hayır Cengiz ne alaka diyor.
Premier Lig'de Cengiz Ünder nerede oynadı?
Ne alaka diyor.
Hayır.
Marsilya'da o adam
Marsilya var oğlum.
Hayır Leicester'da beraber oynadılar ya.
Roma'da oynadı. Hayır.
Hayır lan Leicester yok Cengiz'in.
Leicester gitmedi ki.
Oğlum
Cengiz Ünder Leicester'a gitmedi ki.
Roma, Manchester, Marsilya.
Aynen. Marsilya'sı var.
Roma Marsilya mıydı?
Roma Marsilya aynen o yüzden diyorum.
Evet o kadar ikisi
Çağlar'la oynayan kimdi?
Kendi.
Ozan Kabak.
Soyuncuydu. Çağlar'la oynayan yoktu.
Çağlar'la oynayan yok oğlum. Türk var mı Leicester'da?
Altınordu'da birlikte çıktılar altyapıdan.
Evet. Bir şey bir dakika eminsiniz
Arkadaş ikisi.
Yakın arkadaş.
ya.
Evet Altınordu'dan birlikte çıktılar.
Hiç Leicester yok Cengiz'in. Senle ilk defa oldu şu an.
Vallahi olabilir bir şey değil mi?
Oğlum çıkar mı kanamı rezil oluruz ya.
<laughs> Allah aşkına.
Yayınlama son kamera çek yayınla.
Yok oğlum yok Cengiz'in Leicester'ı.
Dur bakacağım. Var. Al. Şöyle tut. Hadi bakalım. Al, al.
Oğlum kiralama
Ya bırak bu işi.
ya tam bahane üretme.
Var mı? Var.
Kiralama diyor.
Ya bırak ya.
Geri, geri, ya geri dön oğlum bir dakika oynadı belli ki.
Ya bırak.
Mahalleye uğramış.
Ya bırak. 2020 Leicester City abi al.
Tamam.
Ya Çağlar'ın neyini koymuşlar oğlum ya?
Bir de 2020 mi?
Evet.
Ulan tayı da tutuyor ha.
Tutuyor.
Tarih de tutuyormuş.
Kardeşim attım.
Ama geri dönmüş bak oynamış olmayabilir ha.
Oynadı abi ya.
Ya ilk 11'den girmez oğlum.
Oynadı ya.
Ya o daha nereden kurtaracak?
Allah Allah.
Hayatına girmez oğlum ilk 11'e yılın ilk 11'ine. Premier Lig'de Cengiz Ünder girecek bile.
Ya ne bileyim abi ben stoper olarak o girmemiştir diye düşündüm Çağlar yani.
Ama iyi lan iyi bilgi ha. Son oyna. Hiç Leicester City yok kimsede bilgide.
VAR'ın FIFA tarafından onaylanan haliyle kullanıldığı ilk turnuva.
Avrupa Şampiyonası.
Konfederasyon Kupası falandır ya.
Şampiyonlar Ligi.
Yılını soruyorum.
2020.
2018.
Ha.
Nedir?
Yok. Yıl çıkmaz daha.
Yılı ve şampiyonanın
2018 Şampiyonlar Ligi.
Oo. Oğlum yok daha küçük bir turnuvada başlar o. Konfederasyon falandır ya.
Ah.
Dünya Kupası falandır bak.
2017 Türkiye Kupası.
2018 Dünya Kupası falandır bak.
Doğru mu lan?
Öyle bir şey çıkar bak.
2018 Dünya Kupası.
Ya.
Oha.
Babalar.
Hmm, nasıl attı hemen ya?
Hmm.
Şş,
Ben yok.
Muslera'ya bak.
Günah. İki tane al, iki, iki.
Atıyorum atıyorum.
Allah'ım ne
Hangi takım maçlarını Parc des Princes adlı statta oynamaktadır?
Paris Saint Germain.
Evet.
Bir şey içiyoruz. Bir müsaade et.
Adam içiyordu ya.
Bilmiyordum bu arada.
Nasıl yok oğlum ya?
Ben öğreniyorum.
Sana Türkçe birilerini, Türk birilerini sorayım mı sana?
Oğlum adam yine yine katılmadı programa ya.
Defans ve kaleci arasında bulunan, modern futbolda çok fazla
Bunu bil.
Libero.
kullanılmayan, evet.
Vallahi biliyordum söylemedim. Helal olsun bravo.
Ya bence şey yapmalıyız ya.
Bravo.
Evet bir dahakine bir
Evet ya.
Bence var lan bende zil.
Oğlum kendi zilimizi yapalım.
Var zil var var.
buton, buton, buton yapalım.
Kendimiz yapalım.
Ama Aykut'un çalışmayacak ki.
Ya şu bir tane video var ya.
Ya bir tane vereceğim zaten size vereceğim ben.
Sak, sakallı bir dayı var ya çocuklara dini bilgi yarışması yapıyor şak şak. <laughs> Onun gibi.
Sir Alex Ferguson'ın ilk aşkı hangi ünlü futbolcunun büyük annesidir?
Ya siktir ya.
Ryan Giggs.
Beckham.
Hangi ünlü futbolcunun?
Kimin annesi güzel acaba? <laughs> Nasıl bileceğim oğlum ben?
Carrick.
Nereden bileceğim?
Michael Carrick.
Ne alaka lan?
Ne bileyim böyle düz
Çelik düzgün çocuk diyor.
Kendi takımı takım topçuyu tanıyor muyuz?
temiz yüzlü birilerini hatırlamaya çalışıyorum.
Tanıyorsunuzdur ya.
Takıma şey oynat yönettiği.
Bu arada genç bir adam.
Tanıyorsunuzdur diyor.
Yani öyle Kerik, Giggs Mix değil yani.
Oo.
Ha.
Şu anda mı genç?
Yani şu an orta yaşta olabilir.
Rashford.
Aa, tanıdık yani o kadar. Güncel futbolcu.
Benim bildiğim yani.
Şu anda güncel futbolcu mu?
Bilmiyorum. Bırakmış da olabilir. Ama genç diye hatırlıyorum.
Hani gençti ama.
Bırakmamıştır.
Öyle bir detay ver yani bırak deyince.
Rashford.
Yok.
Oğlum adam bırakmış da olabilir diyor.
Ben de nasıl bulacağım?
Trent Alexander-Arnold.
Aa.
Oğlum ne oğlum daha çocuk.
Aa adam sağ, sağ bek oğlum Liverpool'da.
Aktif oğlum adam. Dünyanın en iyisi adam şu an.
Manyak. Onu Real Madrid
Bırakmış da olabilirim. Kaç yaşında daha oğlum?
Bilmiyorum ben.
Hmm.
30 yok lan daha var mı?
Daha.
Tabii.
Ozan Kabak'ın Avrupa'da transfer olduğu ilk kulüp.
Liverpool.
Çüş. Abi yu Almanya de bari Almanya.
Stuttgart.
Aa.
Stuttgart mı lan?
Stuttgart.
Ha.
Liverpool'a gitmedi mi?
Sonra.
Sonra.
Bir dur da müsaade et de bir.
Ama oğlum bir şey
Bekledik ama bak.
Ama ipucu verdim Almanya falan dedim bir dur.
Yok oğlum Almanya çık bende yok Almanya çıkmazdı.
Yok çıkmaz ki. Yok oğlum.
Liverpool ben.
Çıkmaz mıydı?
Tek Ozan Kabak deyince Liverpool.
Doğru.
Semih Kaya şey Sparta Prag mesela. Ben de böyle sa- saçma salak bilgi.
Aa evet doğru lan doğru.
O da benden çıkmaz.
Doğru doğru. Semih Kaya Sparta bırak.
Hiç çıkmaz yani Semih Kaya.
Al şimdi satarsın bunu.
Galatasaray'dan sonra öldü diye biliyorum.
Şimdi nerede Ozan Kabak?
Ne? Hiç şeyde yine Almanya'da bir yerde
Almanya Hoffenheim'da galiba şu an.
Almanya'ya geri döndü galiba aynen.
Hoffen Schalke'de lan Schalke'de olması lazım.
Dortmund Koray Günter mesela.
Ha evet.
Ben de böyle saçma salak.
Koray Günter kim lan?
Aa bak al işte Göztepe'de şu an stoperi.
Ben oğlum var.
Yes.
Barcelona'da resmi maça çıkan ilk Türk.
Rüştü Reçber.
Rüştü.
Rüştü.
Biliyorum da çok çok hızlı oldu ya. Ben biraz sindirecektim soruyu. 6 tane yedi hatta.
Bin, 1992'de turnuvaya sonradan dahil edilip Avrupa Şampiyonası'nı kazanan ülke.
92 benim doğum. Aha. Lan vallahi var böyle bir şey bende.
Ben bunu bilmiyorum.
Avrupa Şampiyonası'nı kazanan ülke. Danimarka.
Polonya mı? Dan ya oğlum ne bileyim birisi sabah bir şeyden dolayı bir şey eli gidiyor bunlar geliyor işte Danimarka
Danimarka.
Evet, sonradan katılıyor.
gibi. Ya.
Ama sende yok 2000 sonrası senin.
Zaten iki Polonya'da Danimarka diyecektim.
2000 sonrası ne şairi?
Polonya yok ama o yüzden dedim ben. Polonya'nın yok galiba şampiyonluğu.
Uzun montuyla yaşadığı fermuar problemiyle akıllara kazınan Fransız teknik adam.
Zidane. Zidane değil miydi o?
Arsene Wenger.
Harbi mi? Lan biliyorum diye bir de artist yapıp güldüm amına.
Ne siklo bir bilgi bu lan.
Ve a, evet.
Oğlum aa hep uzun mont giyiyor ya Arsene Wenger o.
Arsene Wenger. Aa ben Fransız olduğunu bilmiyorum.
Ha. Oğlum tek uzun mont giyen o zaten.
Zidane'ın Zidane'ın da var ya öyle bir birkaç şeyi.
Onu bilmiyorum onu bilmiyorum.
Bu arada ben gelin de ben bilmiyorum Fransız olduğunu. Hiç Arsenal zaten ben de.
He sen adamı menşei de yok sende.
Fransız. Ben yok yok.
Ama buna Zidane der, der.
Ben sizden değil mi? Bu hep Arsene Wenger. Uzun mont Arsene Wenger.
90'lar, 2000'ler, 2010'lar ve 2020'lerde faal futbol oynayıp gol atan ilk Türk futbolcu kimdir?
Ee,
90
Şey
90'lar
2000'ler
90, 2000, 2010, 2020.
Lampard.
Oha.
Türk, Türk.
Türk. Özür dilerim. Türk'ü duymadım.
ee,
99'da falan atmıştır yani. 90'lar dediyor. 2020'de var mı?
2020 de var. 2020 de var.
Kim var bu yaşta? Dur söyleme
Bende yok
Dur.
söyleme.
abi. Bende yok.
Bekle dur söyleme. Benden çıkar çıkar
Söylemeyeceğim.
2020'de evet 20'de 60 olması lazım gol.
bir muhakkak buluruz onu. Hala oynayamayıp şu an yaş olarak da 90'lar,
Şu an hala oynamıyordur ya.
Sen adamın adını biliyor musun?
2000'ler, 2010'lar, 2020'ler.
Adamın adını biliyor musun?
Adamı tanıyorsun oğlum sen de tanıyorsundur.
Okudu ya az önceki hafta. Tamam
Ya tanınan bir adam.
2020'lerde de gol atan biri olduğuna göre ve Türk olduğuna göre
2020'de gol atan son Türk. Yok 2020'de yok.
Oğlum en çok ya yaşlı olarak forvet Burak Yılmaz oynadı herhalde.
Var.
30 küsürde.
Burada 90 90 yok.
Aa Burak Yılmaz olabilir bu arada.
90'ları yoktur bunun.
90'lar yok Burak.
90'ları yok. Ben aklıma geldi
90'ları yok ki o adamın.
Ya ben Emre Memre diyecektim.
90'ları yok yani.
Emre'nin 2000 var mı? Emre Belözoğlu?
Em- Emre'nin 90'ları yok. 2000'leri var da.
90'ları var lan.
Emre Belözoğlu'nun.
90'lar nasıl 96'da
99 şey Süper Kupa. Orada yok mu turnuvada?
Allah Allah.
Var.
Aa, o doğru.
ya Emre dedim yok.
Emre Emre.
Emre değil mi?
Aa.
Emre Belözoğlu.
2020'si var çünkü onun.
Şu bizde şeyde Başakşehir'de var.
Başakşehir.
Evet kapanış yap sen.
Çıkar senin 10 tane çıkar.
Bugün kötü olduğunu bilin.
Evet Musa bugün çok iyiydin ya.
Evet.
Ya bir öncekinden çok daha iyiydin yani.
Bugün bugün bugünkü bu başarımı e, gelirken sorulara bakmaktan olduğunu düşünüyorum. Bayağı ezberledim soruları.
Hangi soru yaptın acaba?
Hiçbirine. Başka bir dahaki sefere.
Devam edecek miyiz buna?
Ne?
İki tur daha gider bu.
Güzel gidiyor böyle. Hayır, futbol quiz 2 3 Tamam.
Ha, iki, iki, iki tur daha gider yani.
Ben bir dahakine katılmayı düşünmüyorum. Bir sonraki futbol quizde görüşmek üzere.
Aynen.
10 numara oldu. Şimdi oldu.